Herkese merhaba arkadaşlar. BaboFilms kanalına hoş geldiniz. Ben Ali Muhsin Ata.
Ben Abdullah Dönmez.
Bugün sizlere Hollywood'da sürekli kullanılan klişe sahneleri canlandıracağız.
bir. Arkada bomba patlarken baş karakterin cool yürümesi.
Klişe iki. Şok uyanma. Yani kabus görüp aniden uyanmak.
Oh, rüyaymış.
Klişe üç. Çalışmayan arabalar.
Hadi. Lanet olsun.
Lanet olsun, lanet olsun.
Klişe dört. Asla ölmeyen katiller. Lan o kadar ateş ettim. Nasıl ölmezsin buna koyayım?
Şimdi s**tim belanı.
beş. Hacker sahnesi. Herhangi bir bilgisayarla herhangi bir yerden bütün hükümeti hackleyebilirsiniz.
Klişe altı. Gizemli çalan telefonlar.
Alo, orası zurna kebap mı? Dört tane lahmacun söyleyecektik. Alo, alo, lahmacun, lahmacun. Alo.
Klişe yedi. Taksiye binip öndeki arabayı takip ettirmek.
Taksi! Şu öndeki kırmızı arabayı takip et.
Hangi kırmızı araba?
Kırmızı olan.
Önde sekiz tane araba var ya.
Ne sekizi ya?
Sekiz tane işte be.
Klişe sekiz. Her zaman dünyayı ve insanları kurtaran kahraman Amerikalılar. Kırmızıyı kes. üç dakikası kaldı, ne yapacağız? Ne yapacağız? Öleceğiz. İnsanlar ölecek, herkes ölecek. Lanet olsun.
Açılın dostum. Ben Amerikalıyım.
Ya Amerikalı ne?
Açılın dostum. Ben Amerikalıyım.
Ya Amerikalı ne?
Klişe dokuz. Arkadaşının yerine vurulmak.
Yolun sonuna geldik Falcon. Bak dostum, anlaşabiliriz. Anlaşma yok. Öleceksin.
Ateş etsene a**ayım.
Ne yapıyor lan bu değişik?
Videomuzu izlediniz arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için abone ol tuşuna da tıklamayı unutmayın.
Beni sosyal medya hesabımdan takip etmek istiyorsanız Instagram Abdullah D N M Z Z, Snapchat Abdullah D N M Z Z.
Beni sosyal medyadan takip etmek istiyorsanız Instagram Ali Muhsin Atam, Snapchat Ali Muhsin Atam. Sizi seviyoruz.
Bay bay.
Hala buradaysanız bekleyin. Önemli bir şey söyleyeceğim. Kamera, mikrofon veya tişört kazanmak ister misiniz? BaboFilms mobil uygulamamızı Apple Store veya Google Play'den indirin. Ayın ilk üçü arasında yer alarak bu hediyelerden birisini kazanabilirsiniz. BaboFilms uygulamasını indirmek için şu alt tarafta bulunan linklere tıklayabilirsiniz. Google Play ve Apple Store.